Sevgili öğrenciler, bu sorumuz kader inancı ile ilgili bir sorudur. Parça, parçada aşağıdaki temel inanç esaslarından hangisi açıklanmaktadır deniliyor. Bakınız, insanlar sınırlı iradesiyle bir gününü, bir haftasını, belki bir ayını planlayabilir, belki bir yılını planlayabilir. Ancak hayatın ona hazırladığı engeller, sürprizler olmaması durumunda sınırlı iradesi el verdiği ölçüde bunları gerçekleştirebilir deniliyor. Ancak tüm bunlar insanın bilgisi, kudreti, iradesi ile sınırlıdır. Allah ise sınırsız ilim ve kudret ve iradeye sahiptir. Yarını, diğer günü, bir haftayı, bir yılı, bir insan ömrünü, hatta tüm insanların hayatları boyunca yaşayacaklarını, evrendeki tüm olayları, insanların aklına gelen veya gelmeyen her şeyi sınırsız ilmiyle eksiksiz, eksiksiz bilir, sınırsız kudretiyle her şeye gücü yeter, külli iradesiyle bir şey yapıp yapmamaya karar verir, emreder. O halde bir insanın, bir insan sınırlı bilgisi, kudret ve iradesi ile akşam yazdıklarını ertesi gün kısmen, kısmen de olsa gerçekleştirebiliyorsa, insanın bu özellikleriyle kıyaslanamayacak ölçüde ilim, kudret ve iradeye sahip olan Allah da tüm insanların yaşamları boyunca ne yapacaklarını bilir. Bu nedir arkadaşlar? Kadere imandır. Sorumuzun cevabı Edirne'dir.